1769 yılında Kavala'da doğan Mehmet Ali Paşa, Osmanlı Devleti'nin merkeze uzak vilayetlerinden biri olan Mısır'a vali olarak atandı. Mısır'daki Kölemen beylerini çeşitli siyasi entrikalarla ortadan kaldıran Mehmet Ali Paşa, Medine ve Hicaz'ı Vehhabilerden kurtardı. Mısır'da siyasi istikrarı sağlayan Mehmet Ali Paşa bundan sonra reform hareketlerine başladı. Mısır'ın farklı yerlerinde okullar açtı. Sulama kanalları açtırarak tarımsal üretimi arttırdı. Tarımsal ve hayvansal ürünleri işleyen iplik, şeker, bez, deri fabrikaları ile ordunun ihtiyacını karşılayacak silah ve mühimmat fabrikaları açtı. Endüstri, ticaret ve ziraat alanında geliştirdiği üretim, tekel sistemi ve sıkı takip politikaları sayesinde Mısır hazinesinin yıllık gelirini çok büyük artış gösterdi. Bu bilgilere bakılarak Mehmet Ali Paşa hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Zaman içinde otoritesini ne yaptı? Güçlendirdiği ne yapılmış? Anlatılmış zaten. B. Özerk bir yönetime sahip olduğu. Neydi özerk yönetim? İç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı bir politika. Dolayısıyla burada ondan bahsetmiş mi? Hayır. Bunda ondan ne yapmamış? Bahsetmemiş. Dolayısıyla Mısır zaten Osmanlı'ya bağlı bir neydi? Eyaletti. C. Buna ulaşamıyoruz. C. Mısır'da itibar kazandı. Zaten paragrafta anlatılmış. D. Yönetim altındaki bölgeyi kalkındırdığı, imar ettiği ne yapılmış? Bu da anlatılmış zaten. E. Belirli bir ekonomik güce zamanla ne yaptı? Kavuştu ve işte özellikle Mısır'ı bayındır hale getirdiği ne yapılmış? Anlatılmış. Cevabımız ne? B seçeneği. Fransa'ya göre Mısır'a hakim olan Avrupa devleti Hindistan'a da hakim olurdu. İngilizlerle sömürge yarışında olan Fransa, İngiliz sömürgelerine giden yolları kesmek istediği için Mısır sorunu boyunca Mehmet Ali Paşa tarafını desteklemiş ve onu Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtmıştır. Fakat Osmanlı toprak bütünlüğünden yana da tavır sergileyerek iki yönlü politika izlemiştir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Osmanlı Devleti'nin Mısır sorunu Fransa sayesinde çözdüğü, tam tersine Mısır sorunu Fransa sayesinde ne yapmıştı? Başlamıştı. Sonra daha da artacak. Buna ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz. B. Mısır'ın stratejik alanda önemli bir yer olarak ne yapıldığı görüldüğü zaten var. C. Fransa'nın çıkarlarına göre politika izlediği, hem Osmanlı'ya hem de Osmanlı içindeki bir valiye ne yapmak? İki yüzlü davranarak ve aralarında görünüşte arabulucu gibi olmak ama arka planda çıkarına göre bir davranma politikasıdır Fransa'nın. D. Osmanlı Devleti'nin Mora isyanının bastırılması için 2. Mahmut'a askeri yardımda bulunan Mehmet Ali Paşa bu yardım karşılığında padişahtan Suriye Girit valiliğini istemiş fakat bu isteği reddedilmiştir. Bu durum üzerine Mehmet Ali Paşa oğlu İbrahim Paşa komutasındaki orduyu Suriye'ye göndermiştir. Suriye'yi ele geçiren İbrahim Paşa Adana ve Konya'da Osmanlı ordusunu mağlup ederek Osmanlı Devleti'nin başkentini ele geçirme planları yapmaya başlamıştır. Osmanlı Devleti isyan eden valisine karşı İngiltere ve Fransa'dan askeri yardım istemiş. Fakat bu devletler isyan hareketini Osmanlı Devleti'nin iç işleri meselesi olarak gördüğü için yardım etmemişlerdir. Bu durum üzerine Osmanlı Devleti Rusya'ya yakınlaşmış ve Rusya Osmanlı Devleti'nin başkentini isyancı valiye karşı korumak için donanmasını göndermiştir. Rusların İstanbul Boğazı'na yerleşmesinden telaşa kapılan Avrupalı devletler Mehmet Ali Paşa'yı 1833 yılında Kütahya Antlaşması'nı yapmaya ikna etmişlerdir. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Kütahya Antlaşması ile Mısır sorunu kesin olarak çözüme kavuştu. Hayır. Kesin olarak çözüme ne yapmamıştır? Kavuşmamıştır. Farklı bir boyut kazanmıştır zaten. B. Rusya-Osmanlı ilişkilerinin İngiltere Fransa'yı rahatsız etti. Evet, bu da var. C. İngiltere Fransa'nın çıkarlarına göre olaya ne yaptı? Yaklaştı. Evet, başta tarafsız kalmışlar ama sonra Osmanlı Rusya'nın yakınlaşmasından sonra ne yapmışlar? Çıkarları gereği onlar da Osmanlı'ya yakınlaşmışlar. D. Osmanlı Devleti'nin valisine söz geçiremeyecek kadar güçsüz olduğu zaten paragrafta verilmiş. E. Rusya'nın Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durumdan ne yaptı? Yararlandığı da verilmiş. Dolayısıyla cevabımız ne? A seçeneği. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında 1833 yılında Hünkar İskelesi Antlaşması imzalanmıştır. 8 yıl geçerli olacak olan bu anlaşma ile taraflar tehlike anında birbirlerine yardım etmeyi kabul etmiştir. Bu yüzden Avrupa devletleri Hünkar İskelesi Antlaşması'nı büyük bir tepkiyle karşılamıştır. Avrupalı devletlerin Hünkar İskelesi Antlaşması'na tepki göstermesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? A. Rusya'nın panislamizm politikasını ne yapması, izlemesi. Karşılıklı yardımla bir alakası var mı? Yok. B. Rusya'nın kendisini Karadeniz'de kendisini güvence altına ne yapması, alması. Evet, ne diyor? Bana bir tehlike geldiği zaman Osmanlı Devleti sen boğazları kapatacaksın diyor. Dolayısıyla Rusya ne yapmıştır? Kendisini Karadeniz'de güvence altına ne yapmıştır? Almıştır.
C. Osmanlı Devleti'nin dağılma sürecine girmesi. Bununla bir alakası yok. D. Rusya'nın kutsal yerlerde kendine yeni haklar ne yapması, elde etmesi. Kutsal yerlerle bir alakası yok. Burası boğazlarla ilgili çünkü. E. Rusya'nın Bulgaristan üzerinde sıcak denizlere inmek istemesi. O da bununla alakalı değil. Dolayısıyla cevabımız ne? B seçeneği. Bu tabloya bakılarak yaklaşık 110 yıllık süreçte yapılan bu savaşlar ve anlaşmalarla ilgili Osmanlı ve Rusya arasında yapılan savaşlar ve anlaşmalarmış. Yorumlarından hangileri yapılabilir? 1. Rusya'nın Osmanlı Devleti için tehdit ne yaptı? Oluşturdu. Evet. Baktığımız zaman yapılan her bir savaşta imzaladığı anlaşmaların maddeleri oldukça ağır. Osmanlı kaybı çok fazla. Dolayısıyla buna ulaşabiliyoruz. 2. İki ülke arasındaki sorunların sadece diplomasi yoluyla çözüme kavuşturulduğu. Yani diplomasi neydi? Anlaşmalar, işte siyasetle çözüme kavuşturuldu. Hayır, bunların çoğu zaten ne? Bir savaş sonrasında ne yapılmış? İmzalanmış. Dolayısıyla ikileri eleriz. 3. Osmanlı Devleti'nin dış politikasında Rusya'nın uzun bir süre gündemde ne yaptı? Kaldı. Evet, bu da var. Dolayısıyla cevabımız ne? 1 ve 3 D seçeneği. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'ta İtalya ile savaştığı sırada Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ birleşerek 1912 yılında Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etmiştir. Birinci Balkan Savaşı öncesinde Rumeli'deki kuvvetlerin bir kısmını terhis eden Osmanlı Devleti zayıf duruma düşmüştür. Bu durum sonucunda Osmanlı ordusu Balkan devletleri karşısında bütün cephelerde yenilgiye uğramıştır. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Balkan devletleri ile İtalya arasında ittifak ne yapılmıştır? Yapılmıştır. Evet, bununla ilgili bir bilgimiz var mı? Yok. Trablusgarp Savaşı İtalya ile yapılan ayrı bir savaş. Balkan Savaşları ayrı bir savaş. Buna ne yapamayız? Söyleyemeyiz. B. Osmanlı Devleti birden fazla cephede savaşacak güce sahip değildir. İşte Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan meselesi. C. Osmanlı Devleti savaşa hazırlıksız ne yapmıştır? Yakalanmıştır. Evet. Osmanlı Devleti Balkanlardan atılmak istenmiştir bu dört devlet tarafından. E. Osmanlı topraklarında sömürgecilik ve milliyetçilik fikirleri etkili ne yapmış olmuş ki? Daha önce yönettiği devletler kendisine karşı ne yapmıştır? Savaş ilan etmiştir. Dolayısıyla cevabımız nedir? A seçeneğidir.
İngiltere Kralı 7. Edward ile Rus Çarı 2. Nikola 1908'de Reval Limanı'nda bir araya gelmiştir. Bu buluşmada Makedonya Boğazlar sorunu ele alınmıştır. Ancak görüşme sonucunda sadece Makedonya'ya ait ıslahat işi açığa vurulmuştur. Osmanlı Devleti'nin meşrutiyeti ikinci defa ilan etmesindeki en büyük dış etken Reval görüşmeleri olmuştur. Meşrutiyeti yeniden ilanı, Balkan topraklarının elde tutulması için önemli bir adım olarak görülmüşse de yapılan bu karşı hamle sonuçları itibariyle başarılı olamamıştır. Buna göre yargılarından hangilerini söylenebilir? 1. İngiltere ve Rusya ortak çıkarlar etrafında, evet, Osmanlı'ya karşı birleşmişler. Bu zaten var. 2. Osmanlı Devleti demokratik ıslahatlarla toprak bütünlüğünü korumaya çalışmıştır. Neydi bu demokratik ıslahat? Meşrutiyetin ilanıydı. Azınlıkları yönetime getirerek ne yapmak? Onları Osmanlı'dan ayrılmasını engellemekti. Toprak bütünlüğünü bu şekilde korumaya ne yapıyordu? Çalışıyordu. Bu da var. 3. Makedonya'daki Osmanlı hakimiyeti sona ermiştir. Hayır, Osmanlı Makedonya'yı kaybetmiştir demiyor zaten. Cevabımız ne? 1 ve 2 C seçeneği. Mısır meselesi halledildikten sonra Hünkar İskelesi Anlaşması süresinin de dolması üzerine Londra'da Boğazlar Konferansı toplanmıştır. Konferansa katılan İngiltere, Fransa, Rusya, Avusturya ve Prusya temsilcileri arasında 1841 Londra Boğazlar Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmayla Osmanlı Devleti'nin barış zamanında boğazları yabancı savaş gemilerine kapalı tutması kabul edilmiştir. Böylece boğazlardan geçiş sadece Osmanlı hukuk kuralları veya Osmanlı Devleti ile diğer devletler arasında yapılan ikili anlaşmalarla düzenlenmesi aşamasından çıkmıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin kanıtı olarak ne yapılabilir, gösterilebilir? A. Boğazlarda Osmanlı Devleti'nin egemenlik hakkının güçlendiği, tam tersine egemenlik hakkı zedelenmiş. Artık Osmanlı Boğazlarla ilgili kararı tek başına ne yapamayacak, veremeyecek. B. Boğazların uluslararası statü kazandığı. Evet, Boğazlarla ilgili kararı bütün devletler verdiğine göre artık Boğazlar uluslararası bir ne kazandı? Önem kazandı, statü kazandı. Bunu ne yapıyoruz? Söylemiş oluyoruz zaten. C. Boğazların stratejik önemi kaybetmiş. Tam tersine önemi ne yapmış? Daha da artmıştır. D. Boğazların devletlerin gündeminden çıktığı. Hayır. E. Boğazlarda ticari faaliyetlerin ne yapıldığı? Sınırlandırıldı. Hayır. Bunda da ilgili bir şeyimiz yok. Cevabımız ne? B seçeneği.